Gaziantep'te trafikte yol verme tartışmasında bir sürücü otobüs şoförünü tabancayla ayağından vurdu. O dehşet anlarını araç içi kamerası kaydetti.
Trafikte dehşete düşüren görüntünün adresi Gaziantep. Sürücü yol verme yüzünden tartıştığı diğer sürücüyü tabancayla vurdu. Özel halk otobüsü şoförü seyir halindeydi. Bir başka sürücü korna çalarak iddiaya göre otobüsü durdurmak istedi. 55 yaşındaki şoför otobüsün kapısını açtı. Aracın sürücüsü torpido gözüne uzandı, aldığı silahı otobüs şoförüne doğrulttu. İlk şoku atlatan otobüs şoförü paspas sapını eline aldı. Sonrasında olanlar oldu. Direksiyondaki saldırgan tetiğe 5 kez basıp aracıyla kaçtı. Ayağına isabet eden kurşunlarla yaralanan 55 yaşındaki otobüs şoförü hastaneye kaldırıldı. Ayaklarında his kaybı olduğu öğrenilen yaralının tedavisi sürüyor. Operasyonla yakalanan silahlı saldırganın 17 suç kaydı olduğu tespit edildi.